Merhabalar sevgili futbol severler. Süperlig birinci haftasında Çaykur Rizespor evinde Göztepe'yi konuk etti. Yüksek nem altında oynanan maçta futbol severler maça ilgi göstermişti. Tribünler fena değildi. İlk yarı iki takımın da karşılıklı atakları olmasına rağmen Rize biraz daha gole yakındı. Ancak iki taraf da golü bulamayınca ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıya Göztepe çok iyi başladı. Hemen golü de buldular. Golü bulduktan sonra İlhan Palut, Dalvaraşanovic, e, Halil Dervişoğlu, e, Altın Zekiri gibi hücum silahlarını oyuna soksa da etkili olamadı. Halil Dervişoğlu'nun iyi bir pozisyonu vardı ama kötü bir vuruş yaptı. Göztepe'de de genel olarak orta saha ve defansa takviyeler yaptı. Skoru korumaya yönelik takviyeler e, işe yaradı ve Göztepe maçı son dakikalara kadar bir sıfır önde götürdü. Ben de tweet attım. Çaykur Rizespor beraberlik golünü bulmazsa ikiyi yer demiştim. Öyle de oldu. Hatta üçü de attı Göztepe, Göztepe ve üç sıfır kazandı. Ben Çaykur Rizespor'u kondisyon olarak iyi görmedim. E, beklediğim seviyede değildiler. Göztepe'nin yeni transferleri de e, umut veriyor. İyi transferler olarak görünüyorlar. E, bakacağız ilerleyen haftalarda daha net, daha sağlıklı yorumlar yapacağız ama şuna dikkat çekmek isterim. Hatırlayın, biz Göztepe için geçen sezon sürekli evinde aslan, deplasmanda kedi diyorduk. E, böyle bir geçen sezonu geride bırakan Göztepe bu sezona deplasman galibiyetiyle ve üç sıfırlık gibi net bir skorla başlaması onlar adına, Göztepe camiası adına müthiş bir başlangıç. Göztepe'nin bu oyun anlayışı set hücumunu tercih ettikleri zaman değil de geçiş hücumunu, yani kontra atakları tercih ettiği maçlarda e, çok etkili olacak bir Göztepe gördüm ben. E, özellikle büyük takımlara zorluk çıkarabilecek bir e, futbol şablonu ve oyuncu yapıları var. E, bu Göztepe bu sene can yakar, bunu belirteyim. Çaykur Rizesporlu futbol severler de bence hiç üzülmesinler. E, İlhan Palut iyi bir hoca. İlk maçta bu, bu şekilde bir kaza olabilir. Zaten iki ve üç son dakikalarda konsantrasyon eksikliğinden geldi. E, Çaykur Rizespor'un bu sıkıntılarını aşabilecek bir hocaya sahip olduğunu düşünüyorum. E, güzel, hareketli bir maç izledik. İkinci yarı bir ara dursa da maç e, olabilir. Yorgunluk ve nem futbolcuları etkilemiş olabilir. Ama iki takımın da bize ilerleyen haftalarda zevkli mücadeleler izleteceklerini ümit ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.